Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Herkese merhabalar. Bugün on beş Haziran Pazartesi. Güne Ay Koç burcunda başlıyoruz küçülen fazla. Gün içerisinde de Koç burcundaki seyrine devam ediyor olacak. Çok fazla açımız da yok. Sadece e, şunu belirtmek isterim ki sıfır dört elli yedide tüm günü etkisi altına alacak bir enerji ön planda. Güneş ve Plüto arasındaki yüz elli derecelik açı. Şimdi bunu dün hissetmeye başladık. Yarın da hissediyor olacağız. E, ve aslında her ne kadar e, minör bir etki gibi görünse de e, Güneş ve Plüton arasında olduğu için enerji gün içerisinde hissedeceğimiz bir etki barındırıyor. Özellikle kendimizi güvensiz ve aynı zamanda yaptıklarımıza da karşı da güvensiz bir ruh haliyle günü karşılayabileceğimizi gösteren bir etki. Hani mümkün olduğu kadar bizi demoralize edecek e, odaklardan kaçınmamızda fayda var. Çünkü bu bizi bir nebze geride tutan, e, negatif şekliyle olayları görmemize sebep olacak, içsel olarak bizi huzursuz hissettirecek bir etki. Mümkün olduğu kadar bizi e, kendimizi iyi hissedebileceğimizi düşündüğümüz şeylere odaklanmakta fayda var. Günün son açısı sıfır beş sıfır altıda kesinleşiyor. Ayın bu sefer Merkür'le yapacak olduğu kare açı güne de birazcık sert etkilerle başlıyoruz. Ee, özellikle sabah saatlerinde kendimizi ifade etmek, duygularımızı ifade etmek yönünde bizi zorlayabilir. Ee, ve bununla birlikte Ay Koç burcunda olduğu için daha dürtüsel ve sert tepkiler vererek sabah saatlerinde istemeden de olsa e, negatif sonuçlar doğurabilecek olduğumuzu gösteriyor. Günün son açısı da bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle. Herkese merhabalar. Bugün on altı Haziran Salı, güne Ay Koç burcunda başlıyoruz küçülen fazla. Gün içerisinde burç değiştiriyor olacak. Zamanı geldiğinde üzerine konuşuyor olacağız. İlk açımız sıfır bir yirmi birde kesinleşiyor. Ayın Plüton'la yapacak olduğu kare açı. Bu birazcık güne gergin başlamamıza sebep olacak bir etki barındırıyor. Özellikle saat sıfır iki yirmi bire kadar etkisini hissedeceğimiz bir enerji bu. İstek, arzu ve dileklerimiz, e, hayatımızdaki o an e, gelişen olaylara istinaden daha hırslı bir tutum sergilememize ve daha kendimize dönük, karşımızdakiyle empati yapmadan e, hareket etmemize sebep olabilecek bir enerji. Saat sıfır üç onda ayın güneşle yapacak olduğu sekstil açı bu gergin etkiyi biraz yumuşatsa da hemen akabinde sıfır üç kırk dokuzda ayın Jüpiter'le yapacak olduğu kare açı olayları biraz daha büyütme, e, hem duygusal anlamda hem de mevcut artık konumuz neyse abartma ve aşırıya kaçma yönünde ilerleyebilecek olduğumuzu gösteriyor. Şimdi Ay Koç burcunda olduğu için biraz daha kendimize dönük hareket ediyoruz. Burada birazcık empati yapmakta zorlanabilecek olduğumuzu gösteren bir enerji bu.
Sonraki açımız saat on ellide kesinleşecek. Ayın ay düğümleriyle yapacak olduğu ki bu sefer güzel bir enerji var. Ayın güney ay düğümüyle üçgen, kuzey ay düğümüyle de sekstil açı yaptığını görmekteyiz. Özellikle saat sıfır dokuz elli ve on bir elli aralığındaki iki saatlik zaman dilimi e, ileriye dönük plan projelerimize istinaden, çevremizde, tanıdıklarımızla, çevresel bağlarımızdan destek almak, desteklenmek ve yardım almak hususunda bizi destekliyor. E, bununla birlikte biraz daha önümüzü görmekte umutluyuz. Yani geçmiş deneyimlerimizi de göz önünde bulundurarak ileriye istinaden adım atmak da bizi daha rahat hissettirebilecek bir etki barındırıyor. Saat on iki otuz beşte Ay artık Boğa burcuna geçiyor olacak. Önümüzdeki iki buçuk günlük süreç zarfında da motivasyonumuz daha çok e, sahip olduklarımızı, e, işte beş duyu organına hitap etmek deriz biz buna. İşte tat almak, güzel şeyler yemek, e, konforlu olmak, konforlu, konforlu e, alanlarda olmak, güzel şeyler giymek, rahat olmakla ilgili ya da işte güzel şeyler dinlemekle ilgili e, bir enerjidir Boğa burcu. Önümüzdeki iki buçuk günlük süreç zarfında biraz daha keyfimize düşkün bir ruh hali ön planda olabilir. Aynı zamanda sahip olduklarımızı korumak ve istikrarlı bir şekilde devamlılığını sağlamak hususunda da çalışmalar yapabileceğimizi gösteriyor. E, günün son açısı on dört yirmi sekizde kesinleşecek. Ayın Satürn'e yapacak olduğu kare açı, günü birazcık sert kapıyoruz. Çünkü duygusal anlamda baskı altında hissedebileceğimiz bir enerji bu. E, bununla birlikte sorumluluklarımızı hatırlayıp e, belki de hani kısıtlandığımız, kendimizi çok rahat hissetmediğimiz, hareket etmemiz hususunda kendimizi de çok rahat hissetmediğimiz konuların gündeme gelebileceği, bir şekilde görev ve sorumluluk bilinciyle hareket etmemizi gerektirecek enerjiler barındırıyor. Saat on üç yirmi sekiz ve on beş yirmi sekiz aralığındaki iki saatlik zaman dilimi biraz o nedenle kendimizi sıkılmış ve daralmış hissedebiliriz. Günün son enerjisi de bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle. Herkese merhabalar. Bugün on yedi Haziran Çarşamba. Güne Ay Boğa Burcu'nda başlıyoruz. Küçülen fazla. Gün içerisinde de Boğa Burcu'ndaki seyrine devam ediyor olacak. Ee, Ay Boğa Burcu'ndayken temamız sahip olduğumuz, elde ettiğimiz ya da işte içinde bulunduğumuz durumda istikrarlı bir şekilde huzurlu olmaktır. İlk açımız da sıfır yedi on beşte kesinleşiyor. Ayın Uranüs'le yapacak olduğu kavuşum açısı. Şimdi Uranüs zaten Boğa burcunda bir süre daha, bayağı bir süre daha burada ilerliyor olacak. Ay Uranüs'le kavuştuğu zamanlarda aslına bakarsanız o Boğa'nın inatçı, değişimi reddeden tarafını bir nebze kırabiliriz. Saat sıfır altı on beş ve sıfır sekiz on beş aralığındaki iki saatlik zaman dilimi devam ettirmemiz halinde artık bize herhangi bir fayda sağlamayan, yani sırf alışkanlık olduğu için, günlük rutinimizin ya da rutinimizin içerisinde olduğu için devam ettirdiğimiz, bir şekilde artık bize yük olan konuları sırf alışkanlık olduğu için devam ettirmek değil, artık ben bunu bırakayım diyebileceğimiz ya da yeni şeyleri denemek hususunda daha istekli ve açık olabildiğimiz zaman dilimleri diyebiliriz. Bu iki saatlik zaman dilimini bu dönemde değerlendirebiliriz. Günün son açısı on sekiz sıfır ikide kesinleşiyor. Ayın bu sefer Merkür'le yapacak olduğu bir sekstil açı var. Aslında Merkür yavaşlıyor şu an. Yarın retroya başlayacak. Hani retroya başlamadan son hani açısı diyebiliriz ayla retro olmadan. Ee, özellikle saat on yedi sıfır iki ve on dokuz sıfır iki aralığındaki iki saatlik zaman dilimi. Kendimizi ifade etmek, e, anlatmak, konuşmak, duygularımızı aktarmak, daha yapıcı bir enerji ortaya koymak istiyorsak, bu tarz bir muhabbete girmek istiyorsak bu iki saatlik zaman dilimini gönül rahatlığıyla değerlendirebiliriz. Günün son enerjisi de bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle. Herkese merhabalar. Bugün on sekiz Haziran Perşembe, güne Ay Boğa Burcu'nda başlıyoruz. Küçülen fazla. Gün içerisinde burç değiştiriyor olacak. Zamanı geldiğinde üzerine konuşuyor olacağız. Bugün aynı zamanda Merkür'ün retroya başlayacağı bir gün. On iki Temmuz'a kadar da geri hareketiyle devam edecek seyrine. on iki Temmuz'dan itibaren ileri hareketine geçiyor olacak. Merkür retrolarına aslına bakarsanız aşinayız. Hani üç ayda bir zaten bahsini hepimiz hemen hemen duymuşuzdur. Ee, ve bu süreçte iletişim konuları, işte yapacak olduğumuz anlaşmalar sözlü ya da yazılı. Aynı zamanda e, elektronik cihazlarla alakalı e, durumlarda hani aksaklıkların olabileceği, yanlış anlaşılmaların ön planda ya da anlamaların ön planda olabileceği dönemler demiştik. Şimdi bu zamanki, şu dönemki retrosunda gökyüzünde çok fazla geri hareket eden gezegen var. Yani zaten toplu olarak bir içe dönüş yaşadık Venüs'ün de retrosuyla birlikte. Merkür'ün de geri gitmesiyle birlikte biraz daha içe dönüp kendimizle, kendimizi sorgulayacağımız, hesaplaşacak olduğumuz bir enerjiyi de ekstra ortaya çıkaracaktır. Ve Yengeç Burcu temasıyla, yani daha duygusal bir yaklaşım. Çünkü Merkür de aslına bakarsanız vicdanı e, temsil eden bir gezegen. O nedenle mümkün olduğu kadar içimize dönüp bir hesaplaşma yapma dürtüsünü ortaya çıkaracaktır bu retro vasıtasıyla. İlk açımıza gelirsek bugün genel hatlarıyla enerjiler güzel. sıfır altı on yedide ayın Neptün'le yapacak olduğu sekstille güne başlıyoruz ki bu Neptün enerjisi yaratıcılığımızı arttıran, hayal gücümüzü kullanmamızı tetikleyecek, aynı zamanda sezgilerimiz ve hislerimizle hareket etmeyi tetikleyecek bir enerji. Özellikle saat sıfır beş on yedi ve sıfır yedi on yedi aralığında e, işimiz gereği yaratıcılığımızı kullanıyorsak ya da içinde bulunduğumuz konu ve durum itibariyle daha Yaratıcı kararlar verme ya da sezgilerimizi dinleme gibi bir durum söz konusuysa bu zaman zarfında aksiyon alabiliriz. Diğer taraftan on iki on altıda Ayın Mars'la yapacak olduğu sekstil açı öğle saatlerinde hareket enerjimizin de yükseleceğini gösteriyor. Yani sabah saatleri biraz daha soyut bir huşu, huzur içerisindeyiz. Ee, öğle saatlerinde düşündüğümüzü ya da hayal gücümüzde bizi tetikleyen her ne varsa onu hayata geçirmek hususunda o motivasyonu ve hareket enerjisini değerlendirebileceğimizi gösteriyor. Saat on üç sıfır sıfır Ayın Plüton'la yapmış olduğu üçgen açı, e, bir kere öncelikle kendimizi biraz daha güçlü e, ve olayları gerçek haliyle ele alma güdüsünü tetikleyen bir olgudur. Yani Plüton çünkü her zaman söylüyoruz ya, açı yaptığı gezegenin değiş, de, derinleştirir ve e, olayları biraz daha gerçek haliyle görme imkanı sağlar. Bu üçgen açı bizi yapıcı bir şekilde o Plüton'un gücünü değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor ki etkisini saat on dört sıfır sıfıra kadar da rahatlıkla hissediyor olacağız. on beş sıfır ikide Ayın Jüpiter'le yapacak olduğu üçgenle birlikte, şimdi Jüpiter gökyüzünün büyük iyicili. Ee, burada zaten Plüton etkisi istek ve arzularımıza bir nebze yoğunlaşacak olduğumuz zaman dilimiydi öğle saatleri. Ee, on beş sıfır iki itibariyle Jüpiter etkisiyle de e, o yaratıcı yaratım enerjisini değerlendirebilecek olduğumuzu gö- gösteriyor. Hani günün çok böyle aksiyon aldığımız zaman dilimleri olduğu için hiçbir şey yapamıyorsak pozitif düşünerek ya da bir nebze olsun istek ve arzularımıza odaklanarak bu enerjiden faydalanabiliriz. Günün son açısı ki son enerjisi daha doğrusu ayın burç değiştirmesi yirmi üç elli dokuzda ay artık İkizler Burcu'na geçiyor olacak. Yani e, önümüzdeki iki buçuk günlük süreç zarfında motivasyonumuz daha çok iletişim kurmak, bildiklerimizi aktarmak, konuşmak e, ve bununla birlikte aslında merak ettiğimiz şeylerin üzerine e, çalışmak ya da öğrenme temasında olacaktır. Önümüzdeki iki buçuk günde İkizler temasını hissediyor olacağız. Günün son enerjisi de bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle. Herkese merhabalar. Bugün on dokuz Haziran Cuma günü Ay İkizler Burcu'nda başlıyoruz küçülen fazla. Gün içerisinde de seyrine devam ediyor olacak. Ay İkizler Burcu'ndayken temamız daha çok iletişim kurmak, bildiklerimizi aktarmak ve merakımızı uyandıran konular hususunda da bilgi almak yönünde olur. Günde tema olarak enerjiyi bize bu şekilde hissettiriyor olacak. İlk açımız Ayın Satürn'e yapacak olduğu bir üçgen açı sıfır bir otuz dörtte kesinleşiyor. Özellikle o Ayın İkizler Burcu'ndaki sabırsız e, ve dikkati çabuk dağılmasına sebep olacak etkisini bir nebze bu zaman zarfında absorbe edebiliriz. Yani sıfır sıfır otuz dört ve sıfır iki otuz dört aralığındaki iki saatlik zaman dilimi e, bir konu üzerinde odaklanmak, işte sorumluluk almak e, hususunda Satürn'ün desteğini yanımızda hissedebileceğimizi gösteriyor. Aynı zamanda sıfır iki sıfır sekizde bir açımız var ki aslında bu tüm günü etkisi altına alacak. İki gün önceden hissetmeye başladığımız, önümüzdeki iki gün içinde de etkisini hissedeceğimiz bir enerji bu.
Ee, Mars ve Plüto arasındaki sekstil açı. Şimdi motivasyonumuz tam anlamıyla bu altı günlük bir haftalık süreç zarfında arzularımız hususunda olacak. Yani başka kişiler, başkaları, başka olaylar değil. Benim istediğim, arzuladığım e, konular hususunda çok kararlı adım atmak ve inanılmaz güçlü hissetmeme sebep olabilecek bir enerji bu. Ama buradaki gücü yapıcı olarak kullanma yetisine de sahip olacağım. Yani e, böyle bir enerjidir ki hani önümde hiçbir şey duramaz ve ben bunu yapacağım, zaten bunu hissediyorum diyebileceğimiz bir enerjidir. Ciddi bir güç hissederiz içimizde. Plüton'un desteğini e, bu noktada hissediyor olacağız. Mars ve Plüton arasındaki sekstil açı dediğim gibi sadece bugün değil, iki gün öncesini hissedi-, hissetmeye başladık. Yarın ve ondan sonraki günde yoğun bir şekilde hissediyor olacağız. on bir otuz dokuz ayın Venüs'le yapacak olduğu bu sefer bir kavuşum var. Özellikle e, burada daha hoş sohbet, sıcak, e, kendimizi ifade etmek ve e, anlatmak, e, aktarmak yönünde hani iyicilliğimizi ve sempatimizi de kullanabileceğimiz e, sıcak bir enerji barındırıyor. Aynı zamanda Venüs gökyüzünün küçük iyicili de olduğu için istek ve arzularımıza dayalı e, dileklerimizi işte dua ederek, meditasyon yaparak gerçekleştirebileceğimizi, e, bu yaratım enerjisini değerlendirebileceğimizi gösteriyor bize. Günün son açısı on yedi kırk sekizde kesinleşiyor olacak. Ayın Şiron'la yapacak olduğu bir sekstil açı var. Bu e, Şiron'dan e, faydalanabileceğimiz bir enerji nedir? Çünkü Şiron, hepimizin haritasında bir Şiron var. Yaralı olduğumuz, e, zaaf olarak nitelendirdiğimiz bir nokta var. Ayın e, Şiron'la yaptığı bu sekstil bu konular üzerindeki, yani gündemde olabilir olmayabilir, hatırlarız ya da işte şu an o an gündem içerisinde mevcuttur. E, o yarayı şifalandırmaya yönelik bir çözümün hayatımıza gelebileceğiyle ilgili bir enerji barındırıyor. Saat on altı kırk sekiz ve on sekiz kırk sekiz aralığındaki iki saatlik zaman dilimini de bu yönde değerlendirebiliriz. Günün son enerjisi de bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle. Herkese merhabalar. Bugün yirmi Haziran Cumartesi, Günay İkizler Burcu'nda başlıyoruz küçülen fazla. Gün içerisinde de İkizler Burcu'ndaki seyrine devam ediyor olacak. Ee, ilk enerjimiz de aslına bakarsanız majör bir etki on elli altıda kesinleşiyor. Mars ve Jüpiter arasındaki sekstil açı. Şimdi bir gün önce, yani dün itibariyle e, aynı etki, aynı açı Plüton'la Mars arasında vardı ki bu bizi daha güçlü, e, istek ve arzularımıza odaklayan bir etki olarak başlamıştı. Biz bugün itibariyle Jüpiter'in de desteğini yanımıza alıyoruz. Fakat Mars'ın Neptün'le kavuşumdan ilerlediğini de unutmamak lazım. Yani evet, bir güç, bir istek, bir arzu, bir hareket enerjisi ki Jüpiter'le birlikte bir, bir an önce aksiyon alma ve hemen bir şeyleri başlatma olgusu ihtiyacında olacağız ama e, emin olmak, e, ciddi anlamda kendimizden de karşımızdakinden de emin olarak hareket etmekte fayda var. Ama Jüpiter'in desteğini gün içerisinde de hissediyor olacağız.
on altı sıfır altıda Ay ve Neptün arasındaki kare açı kesinleşiyor. Özellikle saat on beş sıfır altı ve on yedi sıfır altı aralığındaki iki saatlik zaman dilimi. Ee, şimdi Ay ikizlerde olduğu için duygusal olarak evet kırılgan ve hassas bir doğamız olabilir. Ama aynı zamanda işte yanlış anlama, yanlış bilgileri aktarma ya da yayma, e, durumlarını da göz önünde bulundurmamız gerektiğini gösteriyor bize. Hani ağzımızdan çıkan ya da emin olduğunu düşünmediğimiz bir konuyla ilgili ifade, bir şeyleri ifade etmekten kaçınmamız gerektiği zaman dilimleri e, saat on yedi sıfır altıdan sonra enerji dağılıyor olacak. Son açımız yirmi iki yirmi beşte kesinleşiyor. Ayın Plüton'la yapacak olduğu yüz elli derecelik açı. Özellikle bu zaman zarfı birazcık şüpheci yaklaşımlar sergileyebilir ve bununla birlikte e, her şeyden önce bu arada kendimize dair bir şüphecilik söz konusu olabilir. Yani kendimize güvenmemek gibi, e, yaptığımız ve de düşündüğümüz şeyin e, doğruluğunu sorgulamak gibi. Hani saat yirmi bir yirmi beş ve yirmi üç yirmi beş aralığındaki iki saatlik zaman dilimi bu nedenle kendimizi birazcık rahatsız ve güvende olmayan bir e, ortam içerisinde hissedebiliriz. Sonrasında enerji dağılıyor olacak. Günün son açısı da bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle. Herkese merhabalar. Bugün yirmi bir Haziran bir tutulma günündeyiz. İstanbul'a göre sabah saat sıfır dokuz kırk birde e, Yengeç Burcu'nun sıfır derecesinde bir güneş tutulması gerçekleşiyor olacak. E, tutulmalar her zaman bahsettiğimiz gibi etkileri uzun süren e, ve bizi biraz daha yeni ay ve dolunaylara istinaden daha hızlı etkileyip olayları biraz daha e, sert bir şekilde hissettiren etkilerdir. E, bir sonraki tutulmaya kadar da, güneş tutulmasına kadar da etkilerini hissettiğimiz olgulardır. Bu Yengeç Burcu'nun sıfır derecesinde gerçekleşecek bir tutulma ve ay düğümlerine de aslında farklı burçlarda olsalar da yakın bir tutulma. E, bir sonraki dediğim gibi güneş tutulmasına kadar önümüzdeki altı aylık süreçte de hissedecek olduğumuz bir enerji barındırıyor. E, tutulmanın olduğu dekan Yengeç'in sıfır derecesi ilk dekanı oluyor ve bu bizim aslında Yengeç Burcu'nun ilk dekanı ruh hallerini temsil eden bir dekandır. Yani e, bu süreçte bu güneş tutulması etkisiyle, ki her ne kadar güneş tutulmaları kolektifi etkileyen enerjiler olsa da duygusal anlamda, ki Yengeç Burcu da zaten bunu veriyor bize, e, inişler çıkışlar yaşama potansiyelimizin yüksek olduğu bir enerji çağırdığını, çağrıştırdığını gösteriyor bize. Ve anın haritasına baktığım zaman da tutulmanın on birinci evde gerçekleştiğini görüyorum. Şimdi Yengeç Burcu'nu öncelikle inceleyecek olursak ait olduğum yeri, aileyi, ebeveynleri, yuvamızı, yurdumuzu e, ve duygusal anlamda bağ kurduğum, ait hissettiğim konuları temsil eder. Hani bu ilişki kurduğum insanlar için de geçerli. Hani kan bağı dediğimiz enerjiyi de temsil eder. E, ve aynı zamanda bu noktada bu değer verdiğim ya da kıymet verdiğim insanları korumak, kollamak, şartlarımı korumak ve kollamak, güvence içerisine almak ihtiyacı hissettiğim bir etki barındırır. Ve bunu görüyorum ki ben dediğim gibi tutulma on birinci evde olduğu için çok görünür kılınacak, e, toplum içerisinde bu konuların gündemde yaşanacak olduğunu gösteren bir etki veriyor bana. Ve tutulma anının yine bir önceki ay tutulması gibi Mars ve Neptün'den Neptün'den uzak da olsa bir kare aldığını görüyoruz. Şimdi burada sekizinci evden gelen bir kare olduğu için belli korkular, kaygıların gün yüzüne çıkabileceği ve aynı zamanda bunu kaybetmeyle de bağdaştırabileceğimiz, yani kaybetme korkusu, yani bu işte ailemize dair olabilir, değerlerimize dair olabilir, işte hem beşer hem manevi olarak nitelendirebileceğimiz belli başlı, te-, başlı kaygı ve tedirginliklerin ortaya çıkabileceğini, buna benzer tetiklenme etkilerinin çıkabileceğini gösterir. Şunu da belirtmek isterim ki aslına bakarsanız Oğlak ve Yengeç aksındaki tutulmalar dönem dönem bize bu etkileri yaşattı. Şimdi burada aslında bu kaygılar tekrar gün yüzüne çıktığında önüne geçemediğimiz, gerekli tedbir ve önlemlerin alınmadığı, bir şekilde parmak basılması gereken, müdahale edilmesi gereken konuları tekrar gün yüzüne çıkartarak ya da gözden kaçtıysa onların gündeme getirerek bir noktada müdahale edilmesi hususunda tetiklenecek etkiler barındırıyor. Hani Şiron etkisi falan da var çünkü an haritasında. Ee, hani anın haritası incelendiğinde hani kaygı güdebileceğimiz ve zaman zaman bunun bize işte ani kararlar vererek e, kısa vadeli çözümler üretmek ihtiyacı hissettirebileceği bir etki barındırıyor. Aynı zamanda şunu da belirtmek isterim. Satürn'den de bir yüz elli derecelik açı var tutulma anına ki bu da açıkçası kendimizi ne yapmalıyız ya da ne yapmamız gerek hususunda yetersiz hissedebileceğimizi, hani sorunun ana kaynağını görmekte de zorlanabileceğimizi de gösteren bir enerji. E, ama biraz önce de belirttiğim gibi bu bir güneş tutulmaları başlangıç enerjilerini gösterirler. Hani sanki burada hatalı yaptığımız bir şekilde gözden kaçan her ne varsa bunları düzeltmek hususunda e, adım atmak, bir şeyleri başlatmak ve sisteme dair e, bu olguları devamlılık sağlamak hususunda tetikleyecek enerjiler ön planda olacaktır bu tutulmayla birlikte. Günün enerjileri de bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle.